Hepinize tekrardan merhabalar beyler. Drug Dealer Simulator'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Hemen buradan mal siparişlerimizi geçelim. Hızlı bir şekilde. Amfetamin alalım. Esrar alalım. 20 gram amfetamin, 10 gram esrar. Sınırımız yok. O zaman 20'ye 10 yapalım onu. Amfetamini 25 desek. Esrarı da 11'de kapatırız. Tam 230 dolar olur. Bir de borcumuzu söylersen seviniriz. 370 dolar. Güzel. Şimdi tüm siparişleri aldım değil mi? Aynen, sadece 7'den mesaj geldi. 55 dakika diyor. 55 dakika olmadan tüm mahalleye uyuşturucuyu satarız biz. Şimdi nereden başlayalım, nereye gidelim? Hepsi solda zaten. 1, 2, 3 kişiye vereceğiz. Başka kimse yok. Elimizde var. Var herhalde. Müşteri. Bu müşteri herhalde bize uzak olan bir müşteri. Yakın müşterilere gidelim. Ne işaretiydi? Allah Allah, sanki. Aa, şey. Işık işareti. Şimdi versem mi ya? Verelim ya. Oh, 136 XP. 2 gram esrarınız. Evet, seviyemizi de atladık. Mahallemizin cömert torbacısı. Aha. Yes. Biraz gelişme.
Ain't it my favorite salesman? All right, listen. I thought you might want to expand your operation soon. I'm arranging someone to help you acquire more apartments in the ghetto. My boy will be writing you soon with more details. I'll holler at you later.
Expansion. Like the fucking Roman Empire. Awesome.
Hem yerden bir tane sprey boya aldık. Daha yine adamın anlattığı genişleme durumu. Yeni binalar kiralayacağımız, yani yeni binalar kiralayacağız kendimize. Kısadan ise Roma İmparatorluğu gibi genişleyeceğiz. Hani binalar ne gibi işe yarıyor derse eve gidince size göstereyim. 108 görev mi var? Neymiş? Kendine bir barınak kirala, edin kiralama teklifi, eli satışlarının kazandığı parayı götür. 5 müşteri bağımlı yap. Yeni satış bir dere ağzı. Getto'daki ATM'lerden birine bak. ATM'lerden biri hemen yakınımızda. Maksat bu görevleri de yapalım çünkü Bunlar da XP veriyor hani. Öyle boşu boşuna aa yaptım oldu geçti gibisinden görev değil. XP'lerini haliyle veriyorlar. Ha, spreyim bitmiş. Ben diyorum neden <laughs> duvarlar yapamıyorum. İtibar durumumuz şu an güzel. Oo, staminam yok. Polise zerre yaklaşamam. Soru işareti mi gördüm ben sanki buradan böyle geçerken? İlginç. Neyse paramızı verelim. Sipariş alabilme kapasitemizi arttıralım. Beyefendi siz bir şey almıyorsunuz. Ama bak mesela soru işareti geçti orada, ben gördüm onu. Hani kimse yok. Ya ben mi halüsinasyon görüyorum yoksa orada soru işareti mi var? Ha. Merhabalar <laughs> yabancı. Buyurun. Koyuyorum cebine. Kimseye söylemiyorsun. Gel beleş uyuşturucu. Buyurun paranız. Thank you. Yine bir mesaj geldi. İki yeni mesaj. Aynen, biri barınaklar hakkında, hani kiralayacağımız yerler hakkında mesaj gelmiş ikisi. Bir tanesi de müşterimizden gelmiş. Çok yüksek ihtimal torbacımız olmak isteyen, çünkü hani uzun süredir sattığımız bir müşterinin profil fotoğrafı vardı. Bakıyoruz hemen. Yok, sipariş istiyor sadece. Oynalı tekerleklerinden tamamdır, onu alırız. Evet, şimdi kiralık yerlere bakacağız. Barınaklar sadece depolama ya da laboratuvar yeri olarak işlev görmez falan feşmekan. <clears throat> Ben bunları size anlatırım. Şimdi burayı almamız lazım. Ama burayı şimdi almayacağız. İleride de alacağız. Çünkü hani 950 dolar vermek istemiyorum şu an. Bu zaten ana daire olunduğumuz bina. Hani şeyi alabilirim ya. Nereye alabilirim? Nereye alabilirim?
Hani evet bir yer almamız lazım da. Görev bakımından. Yüksek ihtimal burayı alacağım ya. 100 dolar üstüne koyarım. Tüm banka kartını boşaltacağız ama orayı alacağız. Yapacak bir şey yok. Çok çok önemli bir yer bizim için orası. Siparişleri onaylamayacağım çünkü biraz... Aa dur. Önce paketi alalım. O zaman siparişleri de onaylayalım. Şimdi evler bizim için çok çok önemli. Hani öyle böyle değil. İtibar düşme hızlarımız o kadar sıkıntılı bir duruma geliyor ki bize ileride. O evler olmadığı sürece hani tutunamıyoruz. Ya kabul edelim. Solda polis var. Böyle bir uzağından geçersek. Aynen. Buyurun. Bu amfetaminci abimiz yüksek ihtimal yakında bizim torbacımız olacak. Çok uzun süredir iş yapıyoruz çünkü kendisiyle. Tamamdır. 100 dolara var mı üstümüzde? Var. Hazır gidelim de şey yapalım. 100 dolar yatıralım. Bankamatik bir tık uzakta.
Okay, now listen up. Carefully. The bank account is the place to keep your legal money. You can use ATMs to withdraw or deposit cash, but be careful, huh? And keep in mind that you're an immigrant ghetto lowlife. Too much unregistered money flowing through that account may lure interest of the state, and that, my friend, is asking for trouble.
Küçük küçük 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar, 500 dolar gibi şeyler sıkıntı değil.
Oh yeah.
ATM falan peşimken.
Also avoid getting into debt. First of all, you'll need that account for some payments, and second of all, the state dislikes criminals, but it sure hates debtors.
Tamamdır, konuşma bitti. Konuşmanın bitmesini bekliyorum genellikle. Ah buyur. 1 liram iç kendine. Arkalarından geçersem herhalde böyle fark etmezler ya şöyle.
Tamamdır. Şimdi görevlerimiz ne? Bir barınak kirala. Yine satış bölgelerini aç. En az 5 müşteri bağımlı yap. Bunlar zaten klasik görevlerimiz. Önceliğimiz biz bir mallarımızı adam edelim. Hemen şöyle hızlıca. Böyle sığacak mı envantere? Sığdı, tamamdır. Ama ekstasi biraz sipariş geçelim bir de hemen. 10 gram, 20 gram, 20 gram. 10, 20, 20. Yeni sipariş. Ya da 10 10 mu versin? 10 böyle, 10 böyle, 10 böyle. 20 olsun bu. Bu da 20 olsun. Bu da 20 olsun. İşleri biraz büyütek ya. Zaten parayı sonrasında ödüyoruz. Tamamdır. Şimdi biraz yatış modu. Biraz siparişler geldi. 2 gram sigara. 2 gram kına, yani o da sigara istiyor. 2 gram şeker. 3 gram şeker. Bu da önceden 11 gram vermiştik leblebi. Parasını bize getirecek. Hadi gidelim.
В целях вашей собственной безопасности все жители должны находиться в своих домах. Лица, пойманные в общественных местах,
Şimdi ne oluyor? Ne oluyor? Sakin. Buyurun 2 gram esrarınız. Şöyle. 2 gram esrarınız. Bakalım haritadan. Soldan gidelim.
Böyle polis beylerden kaçacak şekilde hızlı hızlı yapıyoruz. Lockpickleyemiyorum hala çünkü almadım ama durun alayım size lockpick'i de göstereyim. İleride zaten lazım olacak. Erkenden alsak bir sorun olmaz. Bize burada gereken şey nerede o? Aynen tel toka. Şöyle tel tokadan bir 9 tane yeter olur şimdi de 9 tel tokaya 45 dolar nedir be kardeşim? Sanki bir tık abartı gibi ha fiyatlarınız. Neyse göstereyim orayı. Maksat bir daha sıkışmayalım. Aynen. Geliyoruz buraya. Burada. Lockpickliyoruz. F tuşuyla basılı tutuyoruz. Gidebildiği kadar. Böyle tam böyle ortalarda bir... Aha kırıldı. Ortalarda bir yer ararken zorlamıyoruz. Da işte bazen sinir bozucu olabiliyor lockpickleme. Aa yeter ama ha. Tamamdır, açıldı. Bu kadar yani. Heh, şunun için 10 dolarımız gitti. Heh. 10 dolar. 85 Türk lirası yapıyor şu an. Şimdi bu gittiğimiz adam bizim torbacımız. Vaktiyle 11 gram leblebi verdiğimiz kişi. Şöyle tipine bakalım yakından. Bembeyaz inşaat ustamız. 143 dolarımızı direkt aldık. Oo, iki tane polis var. Şöyle gidelim. Aha devriye saatleri. Ya devriye saatlerinin güzel yanı daha fazla sipariş, daha fazla para. Ha, paketli gelmiş.
Ben yokum burada.
Hey, you, stop right there.
Ya ben yokum burada ya.
Run, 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 motherfucker, run!
Run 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 run.
He's getting away!
Iıı, gelme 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 gelme. Kapat. Ben yokum, ben yokum. Işıkları kapat, ışıkları kapat, ışıkları kapat, ışıkları kapat. Aç banyoyu, aç banyoyu, aç. Ben yokum polis bey. Yokum ben. Yokum ben. Ya niye görüyorsun beni? Niye görüyorsun? Niye görüyorsun? Neyse kaydımızı alalım. Oo, çantamız bayağı dolu. Biraz azaltalım. Ya da azaltmaya gerek yok. Şuraya koyalım. 25 boyutuna yetmeyebilir. Para burada dursun. Aynen. Evet, paketlerimizi almaya gidelim. Polis bitmiyor ki. Burada yine var. Nerede bu paket tam olarak? Yine. Burada ikiz kuleler çöp. Polis bey. Burası neresi böyle? Malikane. Vay. Şöyle bakabiliyor musun? Malikane. Vay. Nereye diye geçiyor burası? La Bella'nın malikanesi. Herhalde oraya da bir ara hikaye icabı uğrayacağız. Mallarımızı alalım. Alamıyoruz. Ben de bundan korkuyordum vallahi. Bir dakika polis bey, bir dakikacığım. Şimdi şöyle yaparsak. Tokaların boyutuna kadar 0.7. 0.7 çantamda dursun. Şunu bir alıyorum. Of, kocaman boyut. Şuradan alabilirim. Thank you. Thank you. Thank you, ben kaçıyorum. Sipariş görevimiz var mı? Yok. Heh, kendimize bir barınak kiralayacaktık. Barınağımızı da kiralayalım. Bugünlük bu kadar yeter diyelim. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Ama önce barınağı kiralayacağız. Barınak önemli. Paketlerimizi masamıza bırakalım. 20 gram, 20 gram, 20 gram. İşler büyüyor. İşler büyüyor.
Siparişleri sonra geçeriz. Paketimizi de aldık. Şimdi ev alacağız. Hangi evini alacağız? Bunu alacağız. Bu koca evi. İyi ki 100 değil de 150 dolar yatırmışım. Çünkü 150 dolar yatırmasaydım, 100 dolar yatırsaydım şu an 4 dolar 3 sent eksikte olacaktık ve şu an <laughs> alamayacaktık. Evet, evi aldık. 950 dolar gitti. Ama yatırımdır. Yatırımın hiçbir şekilde zarar değildir. Her zaman kârdır. Tamamdır beyler. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.